Bugün Can'la Minecraft oynuyoruz. Can ne haber?
İyi.
Can bak vurma ya. Burada birlikte oynamaya geldim.
Vurarsan kızma. Çünkü vurar. Bak oğlum bu oyundan her şeye kızıyorsun sen ya. Bak vur ne alakası var ya?
Ne yapayım ya?
Gerçek vurmuyorum ki sana burada.
Sinirim Bir şey diyeyim mi?
Sanaldan vuruyorum. Bir de şeye vur.
Baksana. Bende keskinlikli bir altın kılıç var.
Versene.
Hayır.
O zaman kalkanı vermem. Onu versen kalkanı veririm.
Senin keskinlik kılıcın yok mu? Şey demirden.
Yok.
Bir envanterine baksana.
Yok ki baktım.
Bende de yok.
O zaman şey yapma.
Chest'te mi ki?
Da bu nasıl bir ev? Madenin mi burası senin?
Hayır.
Burada şey var.
Kömür kazmıştım da.
Bence burası senin madenin olsun. Güzel bir yer.
Bir şey diyeceğim. Dur bir saniye.
Ne oldu?
Heh. Şey benim sekiz tane şey lazım. Şey ben ilk... Bir saniye ya. sekiz kere yani sekiz. Oğlum kafamı yedim ya.
E ben namı mı?
Yok.
Yani
Lan sandığıma elleme.
bakıyorum ya.
Hiçbir şey almam. Bir şey diyeceğim. Ben fırın yapıyorum.
Oha.
Almadın değil mi lan?
Yok aman. Y B C'de Minecraft oynuyorum. Aa şans bloğu. Al.
Tamam aç.
Şans bloğu buldum. Gel.
Gelemeyeceğim, bir dakika, evin yarısını yaptım.
Aa! Oh, oha! Emir şansa bak lan ne çıktı?
Ne çıkmış? Ee, bende de var. Ama sen giydin.
Oğlum keskinlik, kırılmazlık, geri tepme, demir kılıcım var.
Oha. Ne haber? Ben bu tavukları öldürüyorum yemek için ha.
Öldür öldür.
Bir şey diyeceğim. Bizim bu tavuk etlerini pişirmemiz lazım ha. Yoksa şey oluruz. Oluruz. Yani demir... Aa benim kömürüm nerede?
Öldürürüz mü demek istedim.
Yok ya.
Oğlum ben bayağı bir güçlendim.
Bir şey diyeceğim. Ben buzdolabı yaptım ha. Ama biraz değişik buzdolabı.
Tamam gördüm. Ah yine buldum.
Ben bir tane ne koyacaktım ben?
Yine şans bile buldum ben.
Tamam ben çıkıyorum oğlum.
Tamam.
Tamam.
Neredesin?
Aa karlı adam çıktı.
Onu öldürme.
Öldürmeyeceğim zaten. Ay ana. Ölmedi.
Bir tane daha şans biliyorum.
Burada.
Bir tane daha şans biliyorum. Her şey sana.
Aa. Oha buz olmuş buralar.
Ben burada tamam mı oğlum?
Aha.
Bir şey olursa İsmail abi bu odada
Burada.
What?
şarj etmiyor değil mi?
Emir benim güce bak be. Benim güce bak.
Bir dakika, sen ayakkabı ayakkabının gücüne bakar mısın?
İsmail abin şurada değil mi?
Ayaz.
O şey buz yapıyorlar. Su şey yapabiliyorsun.
Tamam.
Bu değil mi?
Çatlıyor çatlıyor çatlıyor.
Sen tabii şey yaparsın oğlum, benim gücüm bu.
Neredesin?
Şansım değil mi?
Evet de. Gel eve gidelim ya. Evi kaybedem.
Tamam.
Aha şans bile.
Evin nerede olduğunu ben tabii. Biliyorum.
Açacağım ya.
Ben ben.
Oğlum ya.
Ben aga.
Tamam aç.
Aa koyun çıktı.
<laughs> Yok yok ya.
Keselim bunu.
Bizim şeyimiz var. Bir şey değil mi? Ben o yatakları günleri nereden buldum biliyor musun? Şu anda yünüm ka- kaç tane var biliyor musun benim?
Kaç.
yirmi sekiz.
Oha.
Şans bile ondan çıktı hepsi.
Şans biliyorum ben bu, tamam.
Gelsene eve gidelim.
Da bu normal.
Eve gidelim eve. Ben eve gidiyorum.
Tamam ben de
Oha evin yanında bir tane şans bloğu daha var.
Vay vay. Oo ben yetişiyorum.
Biliyorum çünkü koşamıyorum. Yemek lazım.
Ananı. Bu ne ya?
Senin anlana.
Oğlum öldürmüş şunu ya.
Allah.
Oha. Ben geri bunu.
Tamam zehirlenme.
Ha tek attım.
Oğlum ya.
Bana sağlık, bana cam şişe çıktı. Bir tane redstone yenileyici, bir de örümcek gözü.
İksir o. Bir şey diyeceğim, ben yemekleri yiyorum iki tane.
Örümcek gözü yalnız yemek sağlığı var, bayağı bir var. Var ya üç tane şey yapıyor. Dur örümcek gözünü ye be.
Tamam.
Ya oğlum sağlıklı.
Ver. Bak zehirli misin?
Hayır hayır zehirlemiyor. Yemin ama bak.
Yemin ettim bak.
Yes. Allah öldürme beni.
Allah senin belanı versin.
Lan oğlum kaç.
Oğlum sende demir var mı? Oha kalkan yapabiliyorum.
Yap. Sıkıntı değil ya.
Oo, var ya.
Ben tüm okyanusu buz yapacağım.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ölüm gözü işe yaradı.
Bak dedim.
Nereye gidiyorum lan?
Gel lan gel gel. Buz yapıyor bunlara.
Ben hayır ya.
Oğlum tüm okyanusu buz yapacağım.
Ya ben o ayakkabılardan istiyorum.
Bok yapacağım.
Hmm. Ben kalkan yapabiliyor mu? Chest'te şey var mı ki odun?
Yapıyor mu?
Oo, sende odun var mı odun?
Bakıyorum. Yok.
He. Bir saniye.
Ya oğlum X.
Benim şeyim. Bir dakika ya, senin baltan var.
Vay vay.
Senin baltan var.
Evet onu verem.
Ver.
Bu buzdan nasıl eriyorsa. Gel.
Nasıl eriyor söyleyeyim mi? Çünkü güneş var.
Akşam olunca bu erimez değil mi?
Evet. Herhalde bilmiyorum ki. Versene. Nerede?
Geldi değil mi?
Geldi geldi. Bir şey diyeceğim. Boş elmaslar. Bir şey diyeyim mi? Ben bir kere hayatta kalmada hile yaptım.
Hı?
Ama elmas buldum.
Vay vay vay.
Yemin billahi.
Tamam. Tamam.
Ben de çok kez vurdum ama.
Ama burada çok şey var ha.
Sen ne var burada?
Öldürürüm. Sana yaparız.
Ben biraz yapabilirim. Benim beş tane zümrütüm var.
Hmm, yap o zaman. Neye karşı?
Bir sürü şey, bal kabağı, toprak.
Balta var. Sende iki tane demir var mı?
Tamam dur dur dur. Söyleyen bu ne?
Sen makas yapsana. O baltabağını kesebiliriz.
Bir dakika. Bir tane e, şey var ya Nether'da.
Hı.
E, parlayan.
Tamam.
Hani bize şey Nether tek blokta çıktı.
Biliyorum, tamam. Evet.
Bir tane burada kırmızı bir şey var.
Burada Çağan yanıma gel. Burada iki tane şans bloğu var. Birini sen aç, birini ben.
Bence ikisini sen aç. Ben çok açtım.
Tamam.
Ama ben sana bakacağım yine de.
Bir bok çıkmadı ya. Ama ikincisini kırıyorum.
Oha! Bal!
Allah belanı ya.
Ne oldu?
Hani şu aşağıdan köpek balığı saldırısı var ya, o çıktı.
Oğlum sen ne kadar şanslısın. Değil mi?
Elmas yapmışım ben. Kapalık.
Evet. Neden istiyorsan?
Zırhın var mı? He. Aslında bir şey diyeyim mi?
Pantolonum yok. Pantolonum yok.
Bak şimdi. Büyülü de var. Bunlar var bende.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Sana şey vereyim mi bir tane? Hmm, bilirsin işte. Büyülü elma.
Benim karnım acıktı.
İşte o yüzden.
Oyunda ver ver.
Al. Ama sadece bir tane, canın da olsun diye. Son iki tane kaldı.
Oha! Doyamadım ben. Karnım yine aç benim.
Var ben bütün yemekleri yedim.
Oğlum yaratıcıdan da alamam ben.
Evet. Alamazsın tabii. Ama burada başarı kazanıyorum ya.
Dünyada başarılı kazanabilir mi acaba? Bir bakayım. Başarı kazanılamaz diyor herhalde.
Nasıl ya?
Ya benim adım Steve değil ki. Amına kodumun ya.
Steve. E, doğru aslında Steve. Yazıyor.
Sinirim bozuldu ya. Steve ne? Adımı değiştirip geliyorum ben.
Yok ya. Gerek yok. Birazdan değiştirirsin ya video bitince. Bir şey diyeceğim, bizim maden bulmamız gerek.
Yaratıcı adamsın. E şurası olur mu?
Yok.
Burası iyi.
Aa burası iyi cidden. Dur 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 sana meşale. Oha.
Kömür!
Ben...
Kömür buldum. Gel.
Tamam dur.
De kazmam yok.
Demir, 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 demir.
What the fuck? Al, hakikaten.
Burada. Dur.
Yuh.
Oğlum. Dur dur dur. Ben sana ka-
Bir kazma. Oğlum kazma lazım bize.
Tamam ben bende kazma var. Sen kömürleri kır, ben de demirleri kırayım.
Ver iki tane ver. Bende yok ki.
Aa, bir tane vermeyeceğim. Sen kömürleri kır, ben de demirleri kırayım.
Nasıl kırayım ben? Benim kaz ananız.
Attım.
Hastir.
Yardım!
Sen bana yardım et. Ben burada örümcek...
Düştüm ben. Asıl sen bana yardım et. Dondu oyun.
Sana blok atacağım.
Oyunun onun anasını sikeyim.
Videodayım.
Heh, şimdi oldu.
Dur. Sana blok atıyorum.
Aldım değil. At.
Attım.
Lazım değildi. Çıkacaktım şöyle.
Allah senin belanı versin.
Senin oldu.
Bir şey diyeceğim. Odun. Oğlum akşam oluyor. Yarın bu
Ben ama.
Neden?
Oha! Elmas!
Yemin et.
Şaka lan.
Allah senin belanı.
Allah belanı
Dur ya. Oğlum akşam oluyor. Nereye gidiyorsun?
versin.
Uyuyacağız.
Uyumayacağım ben. Uykum yok.
Can ya. Can bak ya.
Ya.
Gel nerede? Neredesin?
Buradayım gel.
Selam. Bende şey var ha.
Bana bir kazma ver ama.
Attım ya.
Hani?
Dur atamamıştım herhalde. Aha. Dur atıyorum. Attım. Hadi eve.
Aldım. Şu kömürleri kazıp gidiyor.
Ya dur ya. Tamam kas kas kas.
Düşmesin diye şöyle.
Creeper var.
Ha, tamam. İyi. Güzel. Patlayamazsın.
Aslında patladığı zaman yol da yaptı. Hem bloklarımız
Abi.
Allah belanı.
Yine mi geldi?
Hadi.
Bir sürü kömürüm oldu. Demirlerim de var.
Yardım lazım.
Geliyor.
Oha lan zombi de çıktı.
Ha, çıkar tabii. Bazı zombilerden çıkabiliyor.
Bir şey değil mi? Bir tane normal zombi var ya, köylü değil. Ama
Ya buraya boğacağım seni. Ha.
ben uyuyorum.
Oh! Oh! Ok! Ok çıktı iki tane.
Tamam. Bende büyülüsü var. Sende de var. Oğlum ben uyuyorum. Hadi gel.
Buraya.
Hadi ya.
Ben ölüyorum.
Nasıl?
Boğuluyorum lan. Buzlar, kıramıyorum buzlara. Tamam.
Su.
Oha! Çok iyi, çok eğlenceli. Lan! Erim ananı
Kurtardım seni.
kurtarmadım.
Allah. İyi ki vurdum ya.
Hiçbir şey çıkmadı.
Oha kırılmıyor bak.
Hakikaten kırılmıyor. Eğlenceli.
Artık uyuyorum ya.
Allah düştüm.
Ben uyuyorum. Bir şey değil mi? Ben turuncu yatak yaptım. Ben uyuyorum.
Peki.
Sen de uyu.
Ben kendi kendinden yaratıcıya geçtim.
Nasıl?
Şaka.
Oğlum hadi ya.
Geldim.
Neredesin? Creeper!
Patla pat. Ananız. Ya.
Geliyor tabi.
Canavarlar varken uyuyamazsın bak. Kurtardım seni.
Bence de de evi kurtardın asıl.
Her şeyi kurtardım.
Hadi uyuyalım. Lan canım az canım az, ne yapıyorsun? İki kalbim kaldı.
Benim canım kaç? Daha beş. Vurayım sana.
Oha abi. Sakın ölürüm.
Oğlum donuyor ya. Don Oha zombi.
Zombi ordusu.
Lan evi zombi istila etti.
Canım bir. Canım bir var. Gözünü seveyim. Yarım kalp. Yarım kalp. Yarım kalp.
Kurtardım seni, bari teşekkür et.
T Ş K. T Ş K.
Öyle teşekkür mü edeyim?
Yarım kalbim bak. Yemeğin varsa.
Oğlum bak yine zombi gelirse yandık.
Yemeğin varsa ver.
Zombi de bastı eve ya.
Yemeğin varsa ver gözünü seveyim bak.
Dur dur bakayım. Hatta dur şuradan. Yok. Üzgünüm ama yok.
Örümcek gözü de yaramaz ki, hem zehirliyor.
Oğlum tam da o yok. O yok.
Aha.
Aa, öldü. Eşyalarını almıyorum ben. Senin altın elman mı olmuş?
Tamam.
Niye yemedin?
Aa, ne şapşal. O benim envanterimdeydi.
Heh, geri zekalı. Benim canım şu an iki.
Ben büyülü elmamı yiyorum.
Asiktir ya, ben ölüyorum. Ben kendimi öldüreceğim.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Az belanı versin.
Ne oldu?
Sekiz tane odunum varmış.
Senin.
Evet.
Bak sen ne unut... Ya unutkanlık ne yapıyorsun?
Unutkanlık değil, görmemişim envanterimde.
Unutkanlık bence.
Ben kalkan yaptım kendime.
Hı, tamam. Ya bana gözünü seveyim bir yemek ver. Ben öleceğim ya.
Bende sadece altın elma falan var. Bir şey diyeyim mi?
Ver tamam ver.
Ama ya şu büyülü olmadan.
Yem çekip yemek alacağım artık yeter.
Dur.
Yem çekiyorum.
Hayır dur. İki tane attım. Oğlum eve gel.
Sınırsız bu ka buz kay kaynağı yaptım.
Tamam da.
Akşam olursa yarar.
Attım attım. Attım ben. Eve gel.
Oğlum ben geliyorum. T P atayım.
Atamazsın ki, üyedesin.
Benim operatör yap.
Olmaz.
Neden?
Burada yasak. Çünkü şey oluyor. Başarılar kapanıyor.
Zaten kapalı.
Nasıl?
Kapalı yazıyor. Evet bak istiyorsan.
Bana ne ya? Ne haber örümcek? Oğlum bu örümcek beni sevdi herhalde.
Yok. Bak. Örümcekler gündüzleri saldırmaz ve evin girişi nerede?
Tamam. Tamam.
Allah belanı.
Aha. Lan niye aldın şeyi?
Örümcek itti beni. Öldürsene. Öldürür mü?
At.
Atıyorum. Ama sadece iki tane.
Tamam.
Bir şey diyeyim mi? Sadece bir tane büyülü elma, bir tane de altın elma kaldı.
Tamam.
Sadece bir tane daha kaldı.
Tamam ya tamam. At karnım acıktı.
İttim seni.
Hepsini yedim.
Ye ye. Oğlum vurmayacağım.
Yıl çekip alacağım ama ya. Yeter.
İki tane attım ben.
Ben tam da yedim. İkisini de yedim. Bir şey olmadı hala. Geçmedi aşkım.
O zaman inek falan öldür.
Peki.
Ben hile bak.
Ben böyle vereceğim. Aa yine. Hı.
Bir şey diyeyim mi? Bende ok var. Kaç tane biliyor musun?
Hı.
elli sekiz.
Donuyor yine benim.
Ondan şey olmaz. Ondan et çıkmaz. O yavru, yavru.
Bak nasıl keseceğim. Sakın kesme onu.
Neden?
Kesme kes.
Oh. Ne vuruyorsun lan?
Gerizekalı.
Ne oldu ki? Ölmedi ki.
Kestin ya onu. Vallahi hızlı.
Yok.
Ana! Lamadan çıkarak. Ben bunu var ya arkadaşlar.
Daha ölmedi ki bu.
Ah olsun buradan değil. Benim var ya inişim var.
Şapşiko ya.
İniş.
Hop.
O şans bile üç tane çıktı. Ben bak ben kıracağım tamam mı?
Tamam. Ben izliyorum seni.
Oo, altın elmalar çıktı.
Abi adam yarısını bana ver.
Üç tane altın elma, sekiz tane normal altın elma.
Yarısını bana versene.
Tamam böyle.
O ne?
Aa!
Şans bloğu.
Şans bir yumurtası çıktı.
Allah.
Şansa bak abi.
Hadi koy koy. Yanında.
Neredesin?
Arkanda. Hadi koy.
Aç gözleri.
Hadi koy.
Altısı benim, ikisi senin.
Tamam hadi. Oğlum koysana artık. Alo.
Ben yerim ha. Yani ben yaparım.
Tamam sen kıracaksın, hadi koy.
Yine çıktı.
Bunlar bende var.
Tamam boş ver. Tamam kalma. Oha öldü. Oğlum oha.
Dur, okumu kullanacağım.
Lan yine geldi şu piç.
Okum, okum var. Nerede?
Öldürüyorum. Kendime zarar veriyorum yanlış. Bir öldürsem.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Sakın bak vurma, kendine vurmuş olurum. Canım çok azaldı.
Azaldı mı canım? Ben hala aşağı Öldü mü?
Öldü ki. Öldü.
Tamam iyi.
Bir şey diyeceğim.
Bana var ya altın balta çıktı.
Gördüm. Bir şey diyeceğim. Benim kovam vardı. Kovam. Kovam chest'te mi?
Yok. Chest'tedir belki, bilmiyorum.
Sende mi?
Bende de değil yani.
Baksana be.
Tamam baktım.
Var mı? Envanterinde var mı?
Baktım da yok.
Oğlum sen niye her şeyi atıyorsun?
Ne yapayım, envanterim doluyor. Tamam. Al şunları.
Ne ya?
Al. Al ya hemen al. Al.
Ne ya?
Alsana ya şu eşyaları.
Yok ya.
Onun çok az lan.
Aldım hepsini de envanter oldu.
Ha, o zaman at.
Yok ya. Chest'e koyayım.
Yarar belki.
Ben ipi... Bir dakika. Senin okun var mı?
Bakayım. Yok.
Bir şey diyeyim mi? Benim altmış bir tane okum var.
Baksana bir.
Efendim?
Emir ne çıktı?
Neredesin?
Elmas çıktı.
Neredesin ya?
Aa buradayım.
O elmas değil. Vur onu.
Vurmam. Patlıyor ki vurunca. Sen vur. Ananı. Emir. Neden yaptın bunu?
Eşyalarını alma. Hadi vur dedin.
Neden yaptın bunu?
Vur dedin.
Neden yaptın bunu?
E vur dedin.
Çıkıyorum ya ben, böyle dünya olmaz olsun.
Tamam arkadaşlar, video bitti.
Çok kötü ya.
Eşyalarını alsaydım bari.
Allah Allah. Geriye bak, ben kendi dünyamı oluşturuyorum.
Tamam arkadaşlar.
Girme sen benim dünyama.
Neden?
Girme ya, istemiyorum seni.
Neden neden?
İstemiyorum. Allah Allah.
Ben ona vuracağım.
Saklambaç oynayalım.
Ee, o iki kişilik ya da üç.
Real'e girdim ben, Real.
Ben de gireyim.
Yok ya.
Ya ben de oynamak istiyorum. Arkadaşlar video bitti. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın.
Burayı istiyor.
Bay bay.